Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Yakın dönemde başka bir şehirden bir grup definecinin mevzusu bu da. Şimdi anlatacağım. 5 kişi bunlar. İkisi akraba. Birinin eline artık böyle bir harita mı geçmiş? Böyle bir duyum mu almış falan bilinmez. Ya filan şehirde falanca yerde feşmekan mıntıkada gömü varmış diye bir konuşuyorlar. İçerlerken böyle masada, açık masasında böyle sohbet ederlerken falan. Adam demiş ki hadi sözleşelim, kazıya gidelim. Ya başımıza bir şey gelir, bir şey olur olmaz. Bir şekilde ikna etmişler birbirleri de. Toplanmışlar. Kazıya gidiyorlar. İşte gidecekleri şehrin bir haritasını bulmuşlar. Ve ellerindeki bilgiyle karşılaştırmışlar. Yani hakikaten böyle bir köy var mı? Böyle bir yer var mı diye. Hakikaten şey görüyorlar. Böyle o zamanki işte 90'larda geçiyor mevzu tabi. Haritayla karşılaştırıyorlar arkadaşlar. Lan haritada geçen köy ve kasabaların bazısı tam yeri tutuyor fakat o hazinenin gömülü olduğu köy haritaya işlenmemiş yani. Haritaya, modern haritalara geçmemiş. Ama civardaki diğer yaşayan canlı olan köyler şey var. O işlenmiş haritada oradan bir yerini tespit etmişler. İşte artık karayollarını mı sormuşlar, kime sormuşlarsa öğrenmişler. Bakmışlar, hani sordurmuşlar bayağı bir. Kayıtlarda böyle bir yerleşim görünmüyor. Böyle mevsimlik yaşayan olduğu mezra türü bir yerleşim olduğunu düşünüyorlar aradıkları ya da diyor harabedir diyor, boş harabedir. Güneydoğu Anadolu taraflarında o şehre doğru hareket ediyorlar. Şehre geliyorlar. İşte şehirde de bu haritaya sahip olanın o şehirde tanıdığı bir arkadaşı varmış. İş icabı oraya yerleşmiş. Onların oradan. Onunla konuşacaklar hesapta işte. Ama adama da çaktırmamaya çalışacaklar bir yandan. Hani kalacak yer ayarlarız falan filan diye. Bir kahvede buluşuyorlar böyle. Adam dükkan sahibi o civarda. Adam bakıyor böyle 5 adam kalkmış gelmiş böyle uzağa. Demiş kesin illegal bir durum var. Ya bunlar sınıra kaçakçılığa geldiler. Başka bir mevzu var. İşte adamlar demiş ya biz köylerden yemiş sebze falan toplayıp satacağız falan böyle dümenden bir bahane sürmüşler adamın önüne, tamam mı? Köyde gidip satacağız. Ondan sonra adam ikna olmamış. Bu şeye gittikleri hani yani bir anlamda kendisine yataklık edeceği düşündükleri kişi adam ikna olmamış. Ya demiş 5 kişi böyle kavgaya gelir gibi gelmişsiniz. Yani bu sadece demiş böyle demiş meyve sebze için demiş hani böyle bir bereket bereket var da bizi mi duymadık falan. Ama çok üstelememiş.
Muhabbetin hoşbeşin ardından birkaç kasaba sormuşlar buna. Bu da bildiğini söylemiş. Aradıkları kasabanın adını sormuşlar. Adam hiç duymamış ya. O kadar demiş hani çok köylere falan gidip gelmem ama mal alıp verdiği için biliyor bazı yerleri. Gitmese bile ismen biliyor hani. Hiç böyle bir köy duymadım demiş. Böyle yan masada o köy oynayanları soruyor. Diğer esnaftan kimseler işte. Onlar yok ya biz de duymadık falan diye söylüyorlar. Bunların yaş grubu tabii 29-30 civarı, 36-40 falan en fazla. Arka masalardan bir yerden böyle 50'li 60'lı yaşlarda bir dayı seslenmiş. Siz nereden biliyorsunuz o köyü demiş böyle. Seslenmiş bunlara doğru. İşte adamlar demiş dayı biz köy köy dolaşıp sebze meyvedir, zahiredir toplayacağız. Gideceğiz bizim batıda satacağız. Ondan sonra yav demiş o demiş duyduğunuz köyün demiş hani ismini duymanıza imkan yok. Orası ben kendim bildim bileli boş bir yer demiş. Siz nereden duydunuz demiş. Lan boş bir harabe bir köy hani. Adamlar işte mal alacaktık falan dedikçe gülüp geçmiş. Ya demiş orada oturan yoktur. Filanca kasabaya yakındır. O kasabada oturanlar var sadece. Dediğiniz köy ise yıllardan beri bomboş diyor. Söylüyor. Yerini soruyorlar buna. Adamın yüzü düşüyor birden böyle bir yüzü ekşiyor. Ya demiş oraya gündüz gözüyle bile giden olmaz. Sizin ne işiniz var? Yok orada demiş. Zahire falan bulamazsınız demiş. Başka yere savuşun gidin. Sonra kalkıp masalarına gelmiş. En son işte şeyke böyle çay ödüyor falan. Çayları ödüyor adam. O bunları ağırlayan. Gelmiş masaya demiş ki ben sizin niyetinizi anladım ama aradığınız şey orada yoktur. Bakın demiş. Yol bakırken gitmeyin oraya demiş. Bunlar susmuş olmuş. Bir şey diyememişler. Adam yanlarına sandalye çekip anlatmaya başlamış. Bunları duydukları o köy gerçekten o isimle duruyormuş. Hristiyanmış ailesi eskiden. Böyle kiliseleri falan da varmış. Taşlar evleri, dükkanları varmış. Ve iyi kuyumculuğuyla ünlü bir yermiş. Fakat zamanla fakirleşmişler. Köyden başka başka yerlere göç etmişler. Zanaatları da unutulmuş. Köyde yaşayan birileri olduğunu denk geldiğiniz bir 90'lık ihtiyara sorsanız o bile görmemiştir diyor adam. Hani yani benim dedelerin zamanında bile boşmuş o köy diyor. Ondan sonra anlatmayı sürdürmüş. İşte bunlar eski kuyumcu olduğundan nereye gitseler zanaatlarını yaşatmışlar bir şekilde ama eski yerlerinde de 3-5 bir şey kalmıştır diye define orada köye giden o köye giden çok oldu. Ondan sonra köyün adı çıktı bir dönem. Dostoyevski hoş geldin. Define aramaya gidenleri birbirini öldürdüğü, ölülerinin bulunduğu, kaybolduğu yahut korkutuldukları falan söylene söylene oranın adı da Cinli Köy'e çıkmış. Hep böyle cinayetlerle anılan bir yermiş böyle. Yani ya ölüsü bulunuyor ya işte birisi birini vuruyor falan.
En çok da harap kiliseden korkarlarmış. Adam diyor ki yani hadi demiş köye gidiyorsanız demiş fazla sokulmayın demiş. Hele o kilisenin dibine hiç sokulmayın demiş yani. Kiliseye kazmaya çalışanlardan biri, kazma vuranlardan biri diyor getirdiler buraya diyor. Hani 8-9 hoca okudu düzeltemedi demiş. Çarpıldı kaldı adam. Anlatıyor böyle ard arda olaylar kısa kısa. İşte millet kendini öldürtmesin, harap etmesin diye ahali oranın adını sanını unutmuş. Sonra da yok diyorlarmış artık böyle. Zaman içinde. Devlet de kaydını kuydunu silmiş bulamasınlar diye. Tabi bir süre sonra söylentiler azalmış. İhtiyarlar dışında da bilen kalmamış. Bir tek kasabalılardan bir boşboğaz bazen çenesini tutamazsa ya kubbesi görünen kiliseye baka baka orayı bulabildiklerini ama gündüz bile oraya yanaşmaya insanlar çekindiğini söylermiş. Hani şey olduğunu yani. Kasabalılar yol gösterirler ama demişler böyle. Gündüz de sokulmaya korkarlar. Bu elinde işte harita olan adam dayıya hak verdiğini söylemiş. Demiş dayı uyardığı için sağ ol demiş falan. Çıkmışlar kahveden. Ve artık şeyde olayın sana olduğu için bu ayarlayacak arkadaşlar o da ortak olmuş tabii hisseye. Demiş sana da payını vereceğiz. Bu bir şeyden almış bunları. Ya demiş bu filanca mıntıka denilen yere benziyor demiş. Şu dedikleri köy demiş. İşaretli bir duvarın dibindeymiş gömü demiş böyle haritayı tutan. Adam söylüyor hakikaten demiş bu şeye demiş yani çizilen yapıya demiş uyuyor. Bak şurası kilise, şurada evler var, şurada bir taş ev var demiş. Ya bir yoldan geçerken böyle uzaktan görmüş hani adam hayal meyal böyle gündüz vakti falan böyle hani bir defa oradan geçmiş ama köyün dibine gitmemiş yani köy uzakta kalıyor biraz. O Cinli köy dedikleri. Neyse. Heyecanlanıyorlar tabii. Düşüyorlar yola, köy yollarını sapıyorlar falan böyle. Bayağı bir uzağa gidiyorlar böyle yani. Şehrin de sapasına, kasabanın da sapasına. Böyle uzakta yarısı yıkık bir kubbe görüyorlar böyle. Çan kulesi misali böyle. Yuvarlak şey gibi kubbe gibi böyle ufak bir kubbe. Aha diyor bize bulduk köy sonunda diye heyecanlanıyorlar. Köye yavaş yaklaşıyorlar inceden böyle. Sanki böyle hani hava inceden kararmaya başlamış ama gece ortasındaymış gibi bunlar bulundukları yeri ıssızlığından ürpermeye başlamışlar. Hayvan sesi bile yok. Çıt ses yok. O kadar sessiz ki bunlar rahatsız olmuşlar. Neyse tepede böyle yani güneş hala görünüyorken bile hava böyle adeta soğumuş, buz kesmiş böyle. İçlerden oraya yanaşmak istemiyorlar böyle. Demişler herhalde kahvehanede anlatılanların etkisinde kaldık. Yola devam edelim. Köye gelmişler abi. Girmişler arabayla sakin sakin. Böyle eskiden kalma ama artık şey hali vakti şey kalmamış bir toprak yolun iki yanında böyle bir kısmı bahçelikli iki katlı taş evler var böyle taştan döşemeli. Kapıları pencereleri yok ve hiçbir yaşam emaresi yok yani eşya falan hiçbir şey görünmüyor yani. Bayağı bir uzun süre önce boşaltılmış belli.
Kilisede hemen yolun hemen başında duruyor böyle, bu arabaların durduğu yere karşıda böyle bir hafif böyle yol böyle bombeli ilerliyor, hemen karşıda görüyorlar. Kapısı yok. Oranın da içi karanlık böyle. Yani gündüz gözüyle bile girmeye ürkersin böyle içine, öyle bir karanlık. Bunlar kiliseye çok sapmadan evlerin duvar diplerine bakına bakına dolaşmaya çıkmışlar. 10-12 ev ya var ya yok, böyle eski dükkanlar falan. Bitişik bahçeli bir üç ev varmış kiliseye yakın. Arka bahçeleri bitişik ve geniş. Böyle bakımsız bostandan hallice üç bahçeye yana böyle ara duvarları yıkılmış. Bir tane kuyunun yanından geçmişler. Kiliseye en yakın evin arka bahçe duvarına gelmişler. Arabada yolun ortasında duruyor. Hani bir şey olursa aniden binip çıkalım diye böyle çevirmişler şeyin ucunu. İşte eski definecilerin kazdığı şeylerden kalma çukurlar falan buluyorlar. Hatta böyle bir iki tane kazma kürek falan da duruyor. Böyle bırakıp kaçmışlar belki bir ara. Ama hiçbiri böyle derin kazamamış yani, belli. Bir süre kazıp bırakıp gitmişler böyle, belli oluyor. Kiliseye yakın evin arkası kazılmamış bir tek. Demişler ki herhalde bu kiliseye korktukları için yanaşamamışlardır. Hani kazma vururken çarpılan varmış ya. Şanslarına o kazılmayan yere gidince harita düğüm sahibi olan heyecanlanmış. Gerçekten de bu evin arkada duvarda bir işaret var. Yılanlı haçlı bir şekil kazanmış böyle. Demiş kesin bu duvarın dibindedir. Kazmaya girişmişler orayı. Bunlar kazıyorlar kazıyorlar ama hep taş çıkıyor. Taşları temizledikçe başka taşlar çıkıyor. Güneş gittikçe alçalmış alçalmış, gölgelerin boyu uzamaya başlamış. Köydeki sessizlik bunların sinirlerini bozmaya başlıyor. Yoruluyorlar. Uyku halleri düşüyor üstüne, üşüyorlar nedensizce. Artık kazma kürek sesleri bunların kulaklarını tırmalamaya başlıyor sanki böyle. Çıt sesler rahatsız oluyorlar. Abi hava iyiden iyiye kararmaya başlamış. Bunlar işte arabanın şey böyle akü getirmişler yanlarında. Akülere bağladıkları elektrikli fenerlerden iki tane kurmuşlar hemen oraya. Çukur böyle yarım ellerle ancak gelmeye başlamış. Yani taştan şeyden kazamıyorlar. Hala taş çıkıyor. Arada dilleniyorlar falan ama korkulardan bir an önce de bulmak istiyorlar böyle gömüyü. Adamlardan biri aşırı yorulmuş böyle hani sanki elini kolunu atamayacak. Arabaya gidip uyuyacağını nöbetleşe uyuya dillere kazarsak gömüyü daha çabuk çıkarız diyor işte. Ya bir gidip uyuyayım diyor. Nöbetleşe diyor uyuya dillere kazalım diyor. Gömüyü daha çabuk çıkarız diyor. Yormayalım hep birlikte kendimizi diyor. Tek başına da kilisenin önünden dönüp yola çıkmak istemiyor. Bahçeden bahçelerden geçeyim öyle çıkayım arabanın oraya diyor. Yani şey yani kilisenin oradan dönüp çıkmak var. Bitişik ya. Bu diyor bahçeleri dolaşarak geçeyim diyor. Hani ev kiliseye yakın dediysem de yine belli bir mesafe var. Anlatanın aktardığına göre.
Şimdi kilisenin kapısından biri seslense sesini duyurması için bağırması lazım. Hani öyle bir mesafe diyeyim size. Adam yine de o kara boşluklu pencerelere bakamadığından bahçeyi dolanmak istemiş. Adam bahçeleri boydan boya geçmiş. Üç bitişik bahçe. O kuyunun olduğu bahçeden geçerken kazma sesleri uzaktan duyuyor böyle. Arkadaşları gölge gibi görüyor uzaktan böyle fenerlerin olduğu yerde. Kuyudan nedensiz yere bir ürperti duymaya başlamış sanki. Böyle bir rahatsız olmuş. Bari yanından geçerken dua okuyayım demiş. Tam okumaya başladığı sırada kuyunun orada bir kıpırtı görür gibi olmuş. Sanki biri hep orada dikiliyormuş da yeni fark etmiş gibi. Karaltı böyle kuyunun dibinde durup böyle duruyormuş gibi. Eli ayağı boşalmış. Koşmak istiyor, kıpırdayamıyor. Kuyunun başında biri bekliyor böyle. Karanlıkta yüzünü de seçemiyor. Gözünü kapatıp sessizce dua okumayı sürdürmüş. Hiçbir ses duymayınca bana öyle geldi herhalde deyip rahatlamış. Gözünü açacak tam açacağı sırada yüzünü bir şey okşayıp kaçmış. Bir şey böyle sürünmüş yüzüne resmen biri sanki böyle saç gibi. Bu çığlığı basıp kaçmış. Fırlamış olduğu yerden. Arkadaşları da kazmayı bırakıp duraksamışlar. Hani öyle bir çığlık atmış ki hani ya bir şey geldi öldürdü ya da daha fenasını gördü diyorlar. Korkuyorlar gitme peşinden. Birbirlerinden uzaklaşmadan kuyunun oraya gitmişler sesi duydukları yere. Karanlığa alışmış tabii gözleri. Kazıyorlar falan şeyde, çukurun dibinde. Kuyu dibinde sırtı bunlara dönük arkadaşlarını görüyorlar. Olduğu yerde yumrukları sıkılı ayakta dikiliyor böyle adam olduğu yerde. Yanına gittiklerinde bir bakıyorlar ağız yüzü eğrilmiş. Arabaya gidelim sabah falan geliriz diye tekrar aralarında konuşuyorlar. Biri diyor üç harfler korkutmaya çalışıyor. Gidersek hazineyi bulamayız. Tartışma çıkıyor aralarında. Ya gitmeyelim, kazmaya devam edelim. Sabah gelirsek bulamayız. Hazineyi bulduğumuz için korkutmaya çalışıyorlar. Arabaya binip kaçma dürtüsü ağır basmış netice tartışmalarda. Bayağı bir rahatsız olmuşlar köyden. İşte böyle boş pencerelerde sanki böyle ışık parıltısı falan görür gibi oluyorlar böyle. Sanki böyle seyreden varmış gibi böyle pencerelerde böyle ışık parıltısı görüyorum. Sanki biri bakıyordu falan diye rahatsız olmaya başlıyorlar. Hani böyle tartışıyorlar, duruyorlar, bir ara duruyor. Biri mi baktı falan diye böyle rahatsız oluyorlar. Neyse. Arabaya biniyorlar abi korka korka. Dua okuya okuya. Üçüncü, dördüncü denemede çalıştırabiliyorlar şeyi. Ne diyorlar arabayı. Köyden çıkıyorlar yavaş yavaş. Arabada da bir bozukluk var böyle ağır ağır çıkıyor böyle. Şey olarak hani çok şey değil böyle. Tam kurtulduk derken uzaktan uzağa çan sesleri işitiyorlar. Lan diyorlar kilisede demiş çan falan görmedik demiş. Kule boştu demiş. Bu çan sesi nereden geliyor? Böyle bayağı çan sesi bütün vadiyi dolduruyor. Sanki yaşayan biri varmış gibi.
Elleri ayakları titriyor hepsinin. Böyle sanki bir kalabalık var da böyle bir aradalarmış gibi insan uğultusu duymaya başlıyorlar sokakta. Böyle arkalarına dahi bakmaya cesaret edemeden oradan uzaklaşıp gidiyor adamlar. Hani başlarına bir bela sıkıntı gelmemiş ondan sonra ama ömürleri boyunca da o sesleri unutamamış. Arkadaşlar düzelmiş sonradan. Bunu aktaran böyle bunlardan dinleyip aktarmıştı.